Bu bölümde map sensörü temizliği ve boğaz kelebeği temizliği yapacağız. Motorun daha verimli çalışmasını sağlayacağız ve varsa titremeleri azaltacağız. Önce motor koruma kapağını sökeceğiz. Bu dört vida ve iki tane klips çıkartarak. Vidaları sökmek için cırcır anahtarı kullanabilirsiniz. Hava filtresinin olduğu bölümü kaldırıp kenara koyuyoruz. Çalışmamızı kolaylaştırmak için dört vidayı cırcır anahtarıyla sökmeye devam ediyoruz. Vidalar biraz uzun olduğu için uzun sürüyor. Üst koruma kapağını daha rahat çalışmak için kenara kaldırıyoruz. Map sensörünün iki tane vidasını sökeceğiz. Bunlar yıldız tornavida ile sökülüyor. Yıldız tornavidayı takıp vidaları çok kolay bir şekilde sökebiliyoruz. Bir de soketi var. Soketi çıkartıyoruz. Map sensörünü tamamen ayırmış olduk bu şekilde. Şimdi artık temizleyeceğiz. Hassas sensör temizleyici kullanacağız. Çünkü bu sensör çok ince ve hassas. Spreyi sensöre ve iç taraflarına doğru sıkıyoruz. Kurumayı bırakıyoruz. Şimdi de boğaz kelebeği temizleyici spreyi ile boğaz kelebeğini temizleyeceğiz. İlk önce içine bolca sıkıyoruz. Sonra bezle temizliyoruz. Boğaz kelebeği temizliğimiz bittikten sonra motor üst kapağı korumasını geri toplayacağız. İlk önce map sensörünün vidalarını takıyoruz. Yine yıldız tornavidayla. Sonra soketini takıyoruz. Bu parçayı yerine oturttuktan sonra o uzun parçayı da alıp yerine oturtuyoruz. Vidalarını sıkıyoruz. En son hava filtresinin olduğu kutucuğu da takıp klipslerini tık tık yerine oturtuyoruz ve birazdan arabamızı çalıştıracağız. Araba ilk marşa bastığınızda hemen kolay çalışmayabilir ama korkmayın, birkaç kere denedikten sonra araba yeni ayarlarına alışacak ve rahatlıkla çalışacaktır. Map sensörü ve boğaz kelebeğini aynı anda temizleyeceğiz. Önce motor üst koruma kapağını kaldıracağız. Burada dört vida ve iki tane klipsi var. Sökme işlemini istediğiniz sırada yapın. Ben üst vidadan başladım. Cırcır anahtar veya T anahtar kullanabilirsiniz. Ben burada cırcır anahtarım vardı, onu kullandım. Vidalar uzun olduğu için biraz sökmesi zaman alabiliyor. Vidayı çıkarttıktan sonra hemen kenara koymanız lazım. Çünkü elinizden kaçırır da bir motorun herhangi bir yerine giderse maazallah onu bulmak biraz zor olabilir. O yüzden ben şuraya bir mıknatıs koydum. Daha kolay çekebilmek için. Çektiğim zaman düşürmemek için. Siz ne olur olmaz yine de elinizle vidayı tutun ve kenara koyun. Şimdi hava filtresi bölümünün klipslerini açıyoruz ve onu alıp bir kenara kaldıracağız. Bu bölümün bir ucu vidayla gövdeye tutturulduğu için geri esneme ihtimali var. O yüzden geri esnemeyecek şekilde bir ucunu bir yere takılarak sabitledim. Şimdi de vidaları sökmeye başladık. Vidalar biraz uzun. Sökmesi biraz uzun olduğu için, zaman aldığı için buraları hızlandırıyorum. Yine cırcır anahtarı kullanıyorum. Diğer tarafta yaptığım gibi. Bir yerden sonra bittiği zaman elle çıkartıyorum. Çıktığından emin oluyorum. Diğerine geçiyorum. Bu dört vida için de aynı cırcır ucunu kullanabilirsiniz. Numaraları farklı değil. Hepsini aynı anahtar ucuyla sö- sökebilirsiniz vidaları. Vidaların hepsinin büyüklüğü aynı. Artık son vidayı söküyoruz. Bu vidayı çıkartıp kenara koyuyoruz. Bu plastik koruma parçasını kaldırıp kenara alıyoruz. Onun da sabit duracağından emin olun. Map sensörü ve boğaz kelebeğine ulaşabilmemiz için bu parçayı da çıkarmamız lazım. Artık vidaları da söktük. Sadece şurasından tık diye açmamız kaldı. Kırmızı okla işaretlediğim yer map sensörü. Artık ona daha kolay ulaşabiliyoruz.
Ben şu mavi soketi de çıkarttım ama sanırım gerek olmadı. Sizin aracınıza gerek olabilir. Siz kendiniz değerlendirin. Şimdi map sensörünü temizlemeye başlayacağız. Map sensörünü ilk önce yerinden çıkartacağız. İki tane vidası var. Onları sökeceğiz. Onları yıldız tornavidayla söküyoruz. Çıkartırken motorun içine kaçırmamak için elinizle mutlaka destek verin. Ya da mıknatıs bağlayın, mıknatısla çekin. Map sensörünün artık vidalarını çıkarttık. İlk önce yuvasından çıkarttık. Sonra soketinden klipsine basarak ayırıyoruz. Artık elimize geldi. Şimdi temizleme zamanı. Map sensörü için özel bir temizleyici kullanacağız. Airflow Sensor Cleaner diye. Bu tür temizleyiciler sensör temizlemek için, yani hassas parçaları temizlemek için kullanılıyor. Ben de bunlardan aldım. Daha önce V D kırk ile temizlemiştim. Yağ tabakası oluşturuyormuş. Şurada gördüğünüz parça bu sensörün en hassas parçası. Onu hassas bir temizleyiciyle, yani sensör temizleyiciyle temizlememiz lazım. Bu sprey de bunlar için. Gerekli gördüğünüz her yere sıktıktan sonra havalandırmaya bırakacağız ve kuruduktan sonra yerine yerleştireceğiz. Islakken değil. Ve artık kurumaya bırakıyoruz. Şimdi boğaz kelebeği temizliği yapacağız. Boğaz kelebeği için bu özel boğaz kelebeği temizleyici spreylerden kullanacağız. Spreyi boğaz kelebeğinin üst kısmına sıkıyoruz. Burada fark etmeniz gereken şey, sıktıktan sonra o sıvı içeri doğru kayıp gidiyorsa, akıp gidiyorsa orada tam kapanmayan bir boğaz kelebeği vardır demektir. Ben daha önce V D kırk ile temizlemiştim ama V D kırk yine yağlı yüzey bırakıyor ve daha çok kurum topluyor gibi bir bilgi aldığım için yeniden boğaz kelebeği sprey ile temizlemek istedim. Spreyi sıktıktan sonra mikrofiber bir bezle orayı temizliyoruz. İyice kenarlarını, her tarafını almaya çalışıyoruz. Bezle her tarafına ulaşamayabilirsiniz ama ulaşabildiğiniz yere kadar mutlaka temizleyin. Hatta şu gaz telini açıp biraz kenarlarında kalan kurumları da temizleyeceğiz şimdi. Eğer kenarlarda kurum birikmişse ve biz onu tam temizleyemezsek bu kelebek tam kapanmıyor ve biraz fazla hava alıyor. O titremelere kadar sebep olabiliyormuş. O yüzden biz burayı iyice her tarafıyla temizlemeye çalışıyoruz. Burada fark ettiyseniz yuvarlan kenarlarındaki siyahlıkları da almamız lazım. Onlar tam kapanmayı engelliyor. Gaz telini biraz çekerek ortadaki kelebeği açabiliyoruz. Bu şekilde kenarlarını daha kolay temizleyebiliriz bezle. Bu bölümleri biraz hızlandırıyorum çünkü bezle temizlemek biraz uzun sürüyor. Biraz daha parmağınız her taraflara girmiyor. Bazı arkadaşlar YouTube'da gördüm e, diş fırçası, tornavida gibi şeyler sokuyorlar ama bazıları da buna karşı çıkıyor. O yüzden ben en güvenli yol olan bezle temizlemeye yoluna gittim. Gayet de temizleniyor bayağı. Bu temizlik de bittikten sonra her şeyi geri toplamaya başlayacağız.
Map sensörünü nasıl çıkardıysak aynı şekilde ilk önce yuvasına takacağız. Sonra dikkatlice vidalarını geri takacağız. Hiç elimizden kaçırmadan. Vidaları taktığınız zeminin plastik olduğunu unutmayın. Ee, çok fazla sıkarsanız yalama olabilir. Çok fazla sıkmayın. Map sensörünün soketini takacağız yerine. Bu parçayı yerine tık diye oturtuyoruz. Bir de uzun parça var. Onu da vidalarıyla beraber takacağız yerine. Son parça olan hava filtresi bloğunu da buraya takıp klipslerini taktıktan sonra artık işlemlerimiz tamamlanmış oluyor. Bundan sonra artık bir arabayı çalıştıracağız. Araba ilk çalışırken biraz zorlanabilir. Yeni ayarlara kendini uyumlamaya çalışıyor. Bundan sonra gaz kelebeği adaptasyonu da yapmanız gerekiyor. İki çeşit yapılıyor. Bir yerinde, bir de gezdirerek arabayı. Bu bölümde gaz kelebeği adaptasyonunu anlatmayacağım. Siz mutlaka dışarıdan araştırıp öğrenin ve kendi aracınıza uygulayın. Özet olarak bu videoda motorun kapağını açıp map sensörü temizliği ve boğaz kelebeği temizliği yaptık. Yeniden geri kapattık ve motorumuzu çalıştırdık. Bu bölüm bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Mutlaka abone olun.